Evet, üzüm şırası yapıyoruz. 2 kilo üzümün içine 1 litre su ekledik. Ve 2 kilo narı da bu şekilde sıkıyoruz. Birkaç tane de mandalin soyup içine süzgeçten geçirdik bu şekilde. Elde ettiğimiz nar suyunu şıranın üstüne tamamladık. Ve yarım saat normal ateşte kaynatıyoruz bu şekilde. Tadına bakalım. Biraz şekeri eksik gibi bir bardağa yakın şeker ekledik bu şekilde. Üstüne su ekleyip içeceğimiz için. Evet, kaynadıktan sonra bu şekilde süzgeçten geçiriyoruz. Ondan sonra plastik kabımızdan tekrar tencereye koyduk. Bu şekilde üstteki üzüm tanelerini de iyice sıktıktan sonra elimizle süzgeçten geçiriyoruz. Ondan sonra tekrar aktaracağız. Evet, kavanozlara bu şekilde boşaltıyoruz süzgeçten geçirip tekrar. Ve iki tane kavanoza koyduk bu şekilde. Dolabımıza koyuyoruz. Üstüne su ekleyip içeceğiz bunların. Ve kalan üzüm şırasını da bu şekilde cam sürahimize boşalttık. Bunu içeceğiz şimdi. Üstüne 2 bardak su ekledik ve dolabımıza koyacağız bunu bu şekilde arkadaşlar. Bir tadına bakalım önce. Evet. Kaliteden geçti. Mükemmel olmuş.